Herkese merhaba arkadaşlar. Küçükler Zevkte kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle küçük, orta, büyük yapacağız. Artı olarak da küçüğün de yarısı olarak bir ekleme yaptık. Ve videomuzu uzatmadan geçelim. İlk videomuz olduğu için heyecanlı olabiliriz. Kusura bakmayın. Hemen geçelim. Kurallarımız var burada. Hemen. Arkadan gelen sesler için de özür dileriz. Şöyle sen başla. Arkadaşlar, arkadaşlar mavi, orta, yeşil, büyük, mor, küçük, sarı da en küçüğü. Ne renk geldi?
Yani çeyrek diyelim.
Sana ne renk?
Yeşil.
Oo, büyük geldi.
Ha.
Kameraya göster şöyle.
Mavi. Yeşil.
Ben de şöyle sallayayım. Bir tane seni bırak. İlk şu geldi değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle ben de açayım. Aa, sarı.
Ya neden sana hep küçük geliyor? En küçük.
Şimdi katlayın onları.
Tamam. Katladım da.
Heh. Şöyle. Aşağı düştü arkadaşlar. Hemen alalım. Şöyle kenara koyduk. Yiyecek kurallarımızı koyduk. Ece çeksin.
Ben çekeyim.
Ece çeksin ilkini. İkinci. Şunu koyalım şöyle arkadaşlar. Cips.
Yes.
Şimdi Ece'ye büyük mü geldiydi?
Yeşil.
Sana büyük geldi yani. Sana?
Orta.
Hmm. Ece.
Ya büyük gelseydi bana.
Cipsimiz. Sen orta.
Neyse.
Arkanda. Arkadaşlar bu ne? Çok az. İki tane iyi, bir tane koymamız. Yavaş yiyin. Acelemiz yok. Umut mu?
Bitiremedim. Ay.
Sakin ye. Acelemiz yok.
Hala yiyor musun?
Arkadaşlar Ece istiyorsan oturarak ye kamerayı. Tek tek ye. Acelemiz yok. Sen de tek tek ye. Al şunları da ye. Arkadaşlar böyle göstereyim.
İki dilimde veya üç.
Hemen. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Al şu dipte de kalmış onu da. Böyle.
Ah, Yağmur bir puan. Ben bir puan. Ece'de Ece şu anda belli değil.
Ece bir kuş.
Ece'nin de az kaldı. Ekleyelim. Videomuz olduğundan dolayı heyecanlı olabilirim.
Çok az kaldı.
Arkaya bakabilirim. Şu tarafa doğru bakabilirim.
Ben de bakabilirim.
Çünkü kayıtı iki kameradan dolayı iki kameradan aldığımızdan dolayı bir bir kamera bu tarafta, bir kamera bu tarafta olduğundan dolayı sorunlar yaşayabiliriz.
Bir de ben merak edip bu taraftaki kameraya bakıyorum.
Evet.
O yüzden geri dönebilirim.
Öyle sorunlarımız olabilir. Öyle.
Hadi ye ye. Bir saat ne yedin ya?
Yok ya, acelemiz yok. Ve arkadaşlar arkada yardımcımız var ama yüzünü göstermek istemiyor. Ondan dolayı
Ben de bitirdim. Yani işte sonunda.
bitirdi. Şuraya koyalım. Yardımcım, herkese birer puan yazabilir misin? Burada şu an acı cips falan var. Küçük, orta, büyükler nerede? Burada. Attım içine. Bu sefer de ilk Yağmur çekti.
Ay inşallah.
Bakmadan. Bakmadan.
Ben bakmıyorum. Ben bak.
Oo, en küçüğü geldi Yağmur'a. Göster.
Yes, yes. Hatta.
Göster kameraya. Orta.
Dur ben de
Oo. Evet, katlayalım hemen. Şuraya atalım.
ben
Şunu da atalım. Ben büyük, en küçük, orta
Yes.
şeylerimizi atalım. Bunu da Yağmur çeksin. Şöyle bakmadan. Ve
Küçük çikolata.
küçük çikolata. Bir saniye arkadaşlar. Küçük en otur rengi. Otur otur. Bekle. Şimdi en küçüğe ne yapalım? En küçüğü. Evet arkadaşlar, birazcık işimiz olduğundan dolayı durdurduk. Kameraya gösterelim.
Ya benimkisi en küçük ne güzel şey de sevin.
En küçük ama bunda bir tık küçülttük porsiyonları. Herkes yesin.
Yeme. Bir de.
Hı.
Bir de.
Hı.
Yağmur bir.
Bitti.
Ben de bir. Ece bir, Onur bir. Hepiniz birer puan olun.
İkişer puan oldu.
Like atmayı
Abone olmayı,
unutmayın.
tabii ki de yorum yapmayı da. Ben aldım öyle. Aa.
Benimkisi nerede?
Dur Ece çeksin.
Ay.
Orta çıktı. Sarı çeyrek. Ece'ye çeyrek çıktı. Onur'a büyük çıktı. Yağmur'a orta çıktı.
Şu Ece'nin şöyle.
Bu benim. Ay, en küçük.
Orta en küçük en büyük. Tamam.
Ay.
Hemen katlayalım.
Verin onu da ben.
Şöyle bakmadan sen. Yardım.
Jelibon.
Ekşi jelibon.
Ay ekşi.
Hemen ayarlayalım ben.
Ekşi ekşi.
Hemen ayarlatalım.
Ekşi jelibon bu arada. Jelibon diye okudu da.
Belki yok zaten jelibonun ekşisinden ne olacak?
Hiç yemedim bu arada çünkü biliyor musun? Ben, ben yedim.
Orta çıktı.
Bana minik.
Orta kimin?
Orta Yağmur'un.
Yağmur. Bu benim.
Evet.
Ay.
Şu yeter. Ece en küçük değil. Ben de
Burada en büyük yerini alıyor.
Hı. Çok güzel.
güzel değil. Güzel. Ama Ece fazla mutlu olmadı.
Hiç
İlk o başladı ya.
Ece.
Tam üç tur oldu. İlk iki, üç.
Bakalım. Sarı en küçük.
Aa.
Bir küçüğü de onun bir onun
Küçük de Yağmur. En küçük Ece.
Yağmur Ece'nin bir büyüğü.
ortada ya.
Onur en büyüğü.
En büyük
Hayır. Siyah.
Hemen şöyle katlayalım.
Aa ben göstermeyi unuttum. Verin seçeyim.
Tamam.
Ben gösterdim.
Bir saniye nerede?
Ee, ha bunu nereye koyacağım?
Bunu buraya böyle.
Buraya koyayım.
Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya. Şuraya.
Tamam koyuyorsun.
Buraya.
Koy. Sonda hani
Seçtim.
aldım. Hangiydi Yağmur?
Çikolata çıktı Onur.
Buradakiler değil.
Onu çıkart, başka seç o zaman.
Buradakiler değil.
Hop. Seçtim.
Dışarı çıkartmayı unutmuşum.
Ve son bir tane kaldı.
Bisküvi çıktı.
Bisküvi.
Ece'ye dur.
Dur.
Oh sonunda. İyi ki küçük geldi.
Şunu yarısı.
Kime?
Onu Ece'ye.
Bu.
<laughs>
Bana bir tane.
Bu küçük. Otur otur. Kamerada görünmüyorsa. Olmuş mu? Ben de bir tane.
Evet bir tane de sen yiyorsun.
Yardımcı.
Ay kendime bir tane aldım.
Şimdi kesin hepsi.
<laughs>
Herkese bir yazdım. Ece bir, Yağmur bir, Onur bir.
Hı.
Yazdım puanlarınızı. Dört puan oldu.
Karıştırmayın diyor. Herkes bir
Ya Rabbi.
bir yanlış şey kim? Ha.
İçime yeşil gibi geldi ya.
Aç. Aç aç.
Aç.
Aç aç.
Aç. Kesinlikle yeşil.
Evet.
Siz bakın yeşil.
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 Yani şu yukarıdakiler
Ece'ninki sarı. En küçükleri.
mavi.
İki de mavi.
Şöyle gösterelim sana.
Ben gösterdim.
Ve tek olarak da acıcı.
Acı. Ben de olmasını bekliyordum çünkü acılara karşı çok kötüyüm.
En küçüğü mü geldi?
Evet, Ece
Evet, bana en küçüğü.
Sana
en küçük geldi.
Bana bir tane.
En büyük. Hayır.
birin yarısı.
Sana bu.
Şöyle kameraya göster.
Ece kameraya göster. Yağmur en büyük. Al Yağmur.
Hayır. En büyük mü?
Mavi en büyük.
Sen ne renk? Orta.
Yeşil çıktı Yağmur'a.
Na, sen ne renktin?
Yeşil.
Yeşil en büyük. Şunu doldur. Bana ne geldi?
Yağmur, Onur'a da orta geldi.
Bana orta.
Onur al.
Arkadaşlar karışıklık. Orta birazcık fazla.
Suda var.
Yok su. Su gitti. Acı mı geldi? Yarım yedi onları.
Tamam, Onur'a bu kadar. Yağmur Yağmur'a da.
O tam fazla o fazla.
Ya.
Ama ye. Canlı yemez.
Oo.
Hepsini yiyeceksin zaten.
Arkadaşlar şöyle bir kıyak yapalım.
Evet.
Tamam. Ece sana da vereyim mi?
Yoksa yok yok ben sağ ol. Evet, bence de kapıyı kırdı.
Galiba o olmadan videoyu bitireceğiz gibi duruyor.
Bence de.
Puan hesaplarımızı alabilir miyim? Bir puan yazdın mı bana?
Yazdım.
Bana
Ay, yazmış. Şimdi Ece beş puan.
Yağmur üç puan.
sen kaç puan?
Ben dört buçuk puan. Küçük su içtiğimden dolayı buçuk puanım kırıldı. Ve Yağmur ise görevi tamamlayamadığı için belli olmaz.
üç puan.
Gelip eğer tamamlarsa bir puan daha alır ama yine de kaybeden Yağmur. üç puan.
Kim kazandı?
Kazanan ise Ece. Altı. Ve ilk videomuzun kazananı Ece. <laughs> Yağmur gel. Yağmur. Yağmur arkadaşım.
Ben su
Heyecanlı mıydın?
Ya şu... Ya versenize.
O bardaklar.
Ne?
Hemen Yağmur arkadaşımız
Anne. Anne.
şöyle belki videoya koymuşumdur.
Anne.
Yerlere yatıyor arkadaşlar.
döktüm.
Üstüme döktü suyu da. Ve kamera. Zevk aldıysanız like atıp abone olmayı unutmayın.